Minecraft Survival Games 85 haritasında daha çok Minecraft Survival Games videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğenmek ve like aynı. Ve evet, rotama doğru ilerliyorum. Da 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 dam. Her şey çok iyi başlamıştı. Ayberk rotasına çok iyi gidiyordu. Woo, Dia buldu. Dia'yı giymeye çalıştı salak gibi. <laughs> Gerçekten giymeye çalıştım. Müzik son ses. Banger bang. Dur şunu keseyim ben ya. <laughs> Geri kaçtı lan, ben de vuramadım zaten. He, o oraya gider. Ça ça ça. O ne lan? İyi geçirdi ha. Ya öldün. Üf, git ya. Bağışlıyorum seni. Git. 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 Her neyse. Bugün konumuz yaz serisi olacak. Yaz serisinde size 4-5 tane seçenek sunacağım. Hangisine çok daha fazla karar verirseniz onu yazın videosunu çekeceğim. Ve bayağı bir uzun sürecek yani seri. Arkadan da adam geliyor. Neyse hiç takmayalım, alırız. Oo, çok güçlü adam. O gelmeden ben şu chest'i açmam lazım. Devastor. Team teklif edecek. Tamam. Gel lan. Evet, gelebilirsin artık. Seni de keseriz. Hani neredesin? Hani lan neredesin? Korkuyorum lan, nereye gittin? Bak oğlum, bana saklambaç oynama bak, ben sevmezdim saklambacı. Çocukken hep zaten korkardım. Gel al. Ne alayım lan? Korkuyorum. Bak oğlum. Şöyle yapamadım. Nerede? Neyse. Taş kılıcıma güveniyorum artık. Şunu, şunu, şunu. Arkamdan gelme. Bir tek şu yok. Şunu çıkar. Hatta şöyle yapalım. Diamond'la güçlendirmeye çalışacaktım. Olmayacaktı zaten. Şu bir, şu iki yol. Şöyle şöyle. Ça ça ça. Neyse ya. Durumumuz şu anlık iyi. Bir tane diamond'ımız var. Ve konuya artık başlayalım. Evet. Dur. Dur şimdi dur. Bir tane diamond itemlere ittim. <laughs> Bir tane ayakkabı bulursak başlayacağım zaten konumuza. Bundan sonra zaten dediğim gibi Minecraft Survival Games videoları konuyla olacak. Şu kuleye bir gidelim. Bu arada kullandığım texture pack kimindi la? Ruling Gaming'e ait. Evet, Ruling Gaming. Gerçekten çok sevdiğim, hastasıyım. Çok çok sevdiğim bir şeyci, SGC, MCSG'si. Gerçekten pro hastayım. Hastasıyım. Amoğlu diyeceğim bir kişi. Neyse. Yani alacağım bir şey yok. Şunu aldım. Çubuğum var mı? Ah be, çubuk yok. Olsun, tamam. Şunu da ikiye al da. Şurada belki bir şey olur da. Başka nereye gidebilir ki? Ha, şu yukarı çıkalım. Şu yukarı çıkarken ki chest'i alalım. Chest'i almışlarsa hapı yedik. Hapı yersek de öldürürüz. Hapı yutarsak da ölürüz. Hapı yutarsak da ölürüz. Mal gibi takıldım ben de. Evet. Ben de bunu istiyordum ahbap. Ben de bunu istiyordum. Bir tane demir lazım ya da bir tane diamond lazım. Diamond. Oh yeah, diamond. Diamond'ı severim. Diamond'ı seviyor. Diamond'ımı severim. Ha, bu arada texture pack'in linkini aşağıda vereceğim. Gerçekten çok güzel bir texture pack. Şunu ikiye al. Artık ona güveniyorum. Hızlı hızlı. Kanalım var. Benim de. Hatta video. Benim de. Hatta video. Ben videodayım. <laughs> Her neyse işte. Şu aşağıdaki mağaraya da gidelim. Bu arada yine aynı map. Yine aynı map. Yine aynı map. Niye aynı map? Çünkü ya herkes Zone ya da Blaze Snipe 2. Herkes de bir Zone ya da, bu arada çok açım la. Herkes ya bu ya o. Yapmayın yani, biraz farklı. Temel Survival Games 2 var mesela. Holiday var. Holiday emin olun bu server hiç girmemiştir yani. Bir ya da iki sefer. Niye? Sor bir niye? Girmiyorlar. Oysa Holiday falan çok iyi bir şey. Bana kalırsa tabii.
Yani bilmiyorum. Yine zone üzgünüm. Bence de iyi çıkar. Bayağı uğraştım. 2 gündür falan uğraşıyorum videoyu çıkartmak için. Çıkmıyor. Ya hacker çıkıyor ya bilmem ne oluyor. Ya bot kill yapıyorum. Aha atacağım diyorum. Oley diyorum. Seviniyorum. Adam deathmatch'e bile çıkartmadan beni kesiyor. Bazen team olalım diyor. Lütfen diyor. Durumum çok kötü diyor. Acıyorum oluyorum. Adam kesiyor. Orada adam var. Beni keser o. Bu sefer buna izin veremem. Evet. Şuradan şuradan şuradan. O man. Ananı satayım. Ananın. O ne? Ok çekti lan. Vallahi ok çekti adam. Bu bir savaş demektir. <laughs> Ne olacak oğlum? Adam sana ok vuruyor. Savaş olmayacak da ne olacak? Aha adam. Şimdi ben ondan yırtmam için ne yapabilirim biliyor musunuz? Bana kalırsa iyi zekice bir plan. Hah. Aha vallahi buldu beni. <laughs> Salak, yemin ediyorum salak bu adam. Her odaya baktı, bir bu odaya bakmadı ya. Mal yani. <laughs> Neyse iyi yırttık en azından. O gelirken şuraya bir çakmak yaksaydım var ya, zaten o adam öldüydü de. Her neyse, Diamond kılıcına güveniyor şerefsiz. Neyse. Şunu al. Neyse. İyi yırttım ben. Gerçekten çok mutluyum şu an yırttığım için. Benim bir elmas kılıcım olsaydı var ya, yerdim seni. Bu arada yeni karakterim, yeni adım. Şöyle göstereyim karakterimi de. Şöyle çok tatlı. <laughs> Adım da zaten Ne Devastor 2058. Çok sevdim. Var mıdır sizce buralarda bir şey?
Buraya hiç girmeyeceğim. Lav basacak falan işte. Şuradan ça ça ça. İnşallah görmez o adam beni tekrar. Görürse var ya zaten hayata küfrederim. <laughs> Yani cidden iyi çıktı. Buraya kimse gelmemiş demek ki. O bana bir ok daha atsaydı zaten var ya ben bitmiştim. Aşağıya inelim bir de. Şöyle. Burada ne var la? Vay. Çok saçma. O ne lan, nasıl çıktım ben öyle? A day in my city. Day my in my day day day. Aha şurada. Hemen bir şeye gitmem lazım. O geminin oraya. Ya da ortada mı yapsam ama ortada adam da olabilir. Ben kuleye gideyim. Şuradan bir yiyeyim. Heh. Ça ça ça. Şöyle. F5 nerede? F5. Şuradan da bakalım. Oha. Oha. Uy man. Man man man. Hiç bakma. Beni göremedi, beni göremedi. Oha ama. Ama yeter. Her tarafta team var. Hoppi. Paracıklar, paracıklar. Katlansın hep paracıklar. Hoppi. Paracıklar, paracıklar. Katlansın hep paracıklar. Oy, o da baskın yedim, o yüzden biraz sessizdim.
Şunu. Şu arabada bir şeyler var ya. Merdiven koymuşlar. Çok ilgincime gitti. Bir şeyler var ama neresinde? Neyse. Anam. Ana. Anam. TV. <laughs> Team olan o. Anam TV. Ortada adam var mı? Olmazsa var ya bir craft yapmam lazım benim acil. Tamam. Sakin ortalık. Çanklar şey. Kapalı mı açık mı artık? Çok mu şey? Hızlı. Ya tamam şunu al da. Şey ne yapacağımı şaşırdım bir an. Şunu al. Tamam kaç. Ayakkabımız da oldu zaten. Helal olsun bize. Helal koçum helal. A day my in my. Bunu almışlardı zaten. Almazlarsa da salaklar yani. O yanından geçiyorlar herkes. Şuradan şuradan. Abi buraya nasıl tırmanılıyordu? Her neyse. He, oraya tırmanmanın yolu şuradan da. Neyse dur şimdi. Şöyle. Şunun üst katına nasıl çıkacaktık ya? Çıktı galiba videoya. Video. Ben bundan sonra videolara video diyeceğim. Bunun girişi nerede la? Gelsin şu kapıyı falan şuralardan bir şey açılıyor. Ha. Vay. Ha. Hızlı açış, hızlı kaçış. Okum yok, ok lazım. O ne lan, cehennem gibi bura. Şunu çıkar, şunu giy, şunu al, şunu ya, şunu şuraya al. Şunu şuraya şey yap. Gereksizleri şuraya atalım. Söyle. Tamam. Sen sönecek, sen çok risklisin. Buradan.
Lan ne biçim yer lan bura? Ölüm oyununa daha 15 dakika var. Bu ne lan? Televizyon koymuş adam. Siz çok risklisiniz ama. Nereden çıkılıyor? Zone 85 falan yazıyor. De wow diyor. Zone 85'in birincisisin diyor. Ayberk diyor. Helal olsun sana diyor. Allah'ına kurban diyor. Buraya nasıl çıkılıyor? Kaç kişi kaldık? 4 kişi kaldık. Şuradan, şuradan, şuradan şöyle bir demir kıl. Oh yeah. Yeah, sonunda geldim. Tamam, yolunu buldum. Artık siz de gördünüz yani, alırsınız buraları. Bok çıktı. Resmen bok çıktı. Şu helikopterde ne var çok merak ettim şahsiyen ve katiyen. Neyse. Durun şimdi. Videoya hızlı değil, gerçekçi. Kesin buralarda chest var. Vardır elbet. Göremiyorum ki hızlıda da. Gapple'ım yok ya, sıkıntı var bir de. Ha, aşağıya düşmek üzereyim diyor. Ağaç kurdu gibi hissettim kendimi lan. Aha vallahi buradan izleyeceğim. Evet. Direkt zoomluyoruz ortalığı. Kameramıza saldırdı. Nereden gelmişim lan? Neyse dur şunu da hızlı yap da ben oynayamıyorum gel. Bitiyor. Vallahi videoda 3'e bölündü. Dur lan ben oraya gideyim de şarja takayım şunu. Vallahi. Şuradan ananı ödüm koptu. Şuraya gerek. Tamam. Şarj aletini. Şunu bir dakika. Hepinize Gübele hebele gübele gübele hebele hebele gübele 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 hebele. Aha taktım. Heh. Neredesiniz la? Laptopu şarja taktım. Daha da iyi muhabbet. Şunu da çanklar da nerede o? 21 far. Nasıl oluyor acaba? Acaba biraz kıssak mı ya? 12 far mı? Ben kimseyle tamam değilim. Videodayım. Ama güzel labirent yaptım kendime. Kolay gelsin bey adam. Adam. Team var. Devas team. Yuh. Spo Team. Okey. Dur lan şuradan izleyeceğim o VS'yi. Benim mekan nere? Kaybolmuyorum lan ben buradan. Aha Allah şerefsiz orada. Görmesin de beni. Sıçar vallahi. 1v1. Hı? 1v1. Ben vallahi okum olsa şunları teker teker oklarım da. Arkalarından da alacağım. Biraz video actionlansın, bir de çok uzadı bu video. O yüzden dırı dırı dın. İş başa düştü. Bir diamond kılıç bile yapamadım. Ama olabilir. Arkalarından dolaşacağım diyorum. Nereden gidiyorum? Allah benim belamı vermeye. Aha şuradan. Şuraya yemek lazım da. Pişmiş diyor. Neyse rejenerleniyor. Ben arkalarından da alacağım. Ölürsem de atacağım zaten videoyu kesin. Çok sıkıldım. Çıkmıyor epeydir. 2 ay oldu. Resmen Survival Games videosu çıkmayalı. Şurada ne var bu arada? Yani. Burası nere la? Tövbe tövbe tövbeliyim. Chest var da fırınlar nasıl yanıyor lan?
Evet. Ayberk Baba. Ayberk Paşa. Sıçtı taşa. Taş yarıldı. Baştan başa. <laughs> Arkamdan gelmeyin de. Ayberk Paşa sıçtı taşa. Taş yarıldı. Baştan başa. Evet. Ve bitiyor zaten video. SP T videodayım. Please. S Please. Abi cevap ver. C yapılıyor lazım ya. Neyse. En azından video çıktı. Ben bunu atarım, editlerim falan filan, Inter Milan. Gapple lazım. Oha. Bekle. Hemen dalma. Hemen dalma lan. Dur. Adını söyle. Videoda çıksın. Baran. Selam söyle. Buradan Baran arkadaşımıza selam söylüyoruz, evet. Allah'ın adını güvendim sana. Oo, adamın dibisin. Sağ ol. Sağ ol. Ok var mı? Verir misin? Okay. Hadi bakalım.
Evet, yaktık. Güzel. Şimdi focus time. Atma şunu. Atma atma. Ça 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 ça. Ça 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 ça. Dur lan. Oğlum. Of. Helal. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.